Eğer bize burada bir
Hak nazarında mutlaka ama mutlaka karşılığının alınmasını istiyoruz. Bizim döktüğümüz terin, taraftarımın, taraftar başkan, kulüp başkanlarımızın, özellikle burada şu anda bizimle beraber olan dostlarımızın emeğinin karşılık bulunması için basın açıklamamızı yapacağız ve bu açıklamanın sonunda özellikle basından istirhamımız, şu anda basınımıza çok teşekkür ediyorum ben. Arkadaşlarımız şu anda canlı yayın yapıyorlar. Bakın hepimiz burada şu anda bir haksızlığı dile getiriyoruz. Bunun arkasında durmamız lazım. Bunun arkasında durabilmemiz için Kerim Başkan bir organizasyon yapar, diğer arkadaşlarımız bir organizasyon yapar. Ben Şanlıurfa'daki sivil toplum kuruluşlarının adına sözü alıyorum. Diyorum ki biz sizin çalışmalarınıza destek veririz. Eğer burada bir haksızlık varsa hepimiz kenetlenmemiz lazım. Bu manada, bu manada e, basın açıklamasını, basın açıklaması, müsaade buyurun, müsaade buyurun.
Kamuoyunun dikkatine. Bizler şanlı takımın sevdalıları olarak yenmeyi bildiğimiz gibi onurluca yenilmeyi de çok iyi biliriz. Fakat onursuzca masa başında, gizli odalarda sporun, centilmenliğin ruhuna aykırı, kendi ruhunu, takımını satacak veya satın alacak kadar vahim noktaya varan bu şike iddialarını kabul etmemizi, kabullenmemizi, sessiz kalmamızı hiç kimse bizden beklemesin. Şanlıurfa sporumuz yalnız değildir. Gerek Şanlıurfa'da yaşayan ve gerekse Şanlıurfa dışında yaşayan ve gerekse Şanlıurfalı olmayıp takımımızın renklerine sevdalı olan milyonlarca futbol sever bu bariz şike iddiaları karşısında futboldan, spordan soğuyacak duruma gelmiştir. Futbol otoriteleriyle yapmış olduğumuz görüşmelerde otoriteler ilk defa şike iddialarının bu kadar gerçekçi delillerle tespit edildiğini ifade etmektedirler. Konunun önemine binaen birçok kulüp başkanı, spor yorumcusu Şanlıurfa Spor Yönetim Kurulumuzu arayarak haklı davamızda yanımızda olacaklarını özellikle ifade etmişlerdir. Yarın etik kurulunda görüşülmesi beklenen konunun hakkaniyetli, adaletli bir kararla neticelenmesini, Antep Belediyespor'un bir alt lige düşürülüp yerine Şanlıurfa Spor'umuzun hak ettiği üst lige çıkarılmasını, aksi bir kararın Türkiye'de şikeyi meşrulaştırma olacağını haykırarak ifade ediyoruz.
Spor Bakanımız Sayın Akif Çağatay Kılıç ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören'den temiz ve şikesiz bir lig için ve hakkın hak sahibine verilmesi için azami gayret bekliyoruz. Bu konuyla ilgili başta Sayın Bakanımız, milletvekillerimiz, büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarımız, il ve ilçe teşkilatlarımız, S T K'larımız, muhtarlarımız ve takıma herkesten fazla emek veren kahraman ve cefakar taraftarlarımızın ellerinden geldiğince konuyu takip ettiklerini vurgulamak isteriz. Bu kural ve ahlak dışı oluşumlarla mücadele için Şanlıurfaspor Yönetim Kurulu'nun yanında yer alıp hukuk önünde mücadelemizi sürdüreceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın.
Şanlıurfa halkına sesleniyorum. Bu artık Şanlıurfa'nın şeref meselesidir. Herkesin Şanlıurfaspor'a sahip çıkması lazım.
Peki mevcut belediye başkanlığına da katılan olmadı.
İnşallah bir dahaki toplantıya bütün belediye başkanları da aramızda görmek istiyoruz. Şanlıurfaspor bak burada, burada şu anda bütün taraftarlar sahipsiz memleket diyor. Bu takımın ve bu halkın, Şanlıurfa halkının bir sahibi, sahibin olduğunu herkese gösteriyor.
Peki Şanlıurfaspor'un bu duruma gelmesindeki en büyük sebep kim sizce?
Sahipsiz.
Siyaset abi, siyaset, başka bir şey değil. Siyaset.
Urfa'nın Urfa'nın hiçbir sahibi yok.
Sadece siyaset abi. Siyaset, başka bir şey değil.
Urfa sahipsiz! Urfa sahipsiz! Urfa sahipsiz!